on dört Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın içerisinde bulunmuş, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın bünyesinde bulunmuş ama otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı'ndan kopmuş partilerin temel nedenine bakmak lazım. Yani Cumhur İttifakı'nın esas bileşeni olan AK Parti ve M H P mi bu partilere biz sizinle ittifak yapmak istemiyoruz dedi, yoksa bu partiler mi biz ittifaktan ayrılıyoruz dedi. Şimdi bu partiler kendileri ayrıldılar. Yeniden Refah Partisi bunlardan bir tanesi. Ayrılma gerekçeleri ne? Bunu, bunu seçmenin iyi bilmesi gerekiyor. Onun için Suat Pamukçu'nun ifade ettiği haklı olmak mı yoksa diğer seçenek mi meselesi?
Hakkı olmak mı?
Haklı. Şimdi e, yeniden Refah makul taleplerle Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gelmiş olsaydı zaten o ittifakın içerisinde varlığını sürdürüyor olurdu. Yani yüz ilçe istememiş olsaydı, hiç e, oy oranıyla uyuşmayan derecede iki büyük şehir istememiş olsaydı veyahut da bunların daha fazlasını istememiş.
İl belediyeleri de.
Tabii yani milletin gösterdiği teveccühün kat kat üzerinde bir talepleri olmamış olsaydı, yani millet size yüzde üç mü verdi? yüzde üçe tekabül edecek şekilde ya belediyelerde buraları sizlere mesela verebiliriz denilmiş olsa makul bir seviyede, onlar da kabul etmiş olsa devam ederdi ama onlar makulün çok çok üzerinde taleplerle geldi ve karşılanmadığı için ayrıldılar. Bu millet iradesinde de aslında bir saygısızlık. Millet size bu yetkiyi vermemiş. O yetkiyi vermediğiniz halde hakkınız olmadığınız bir şeyi biz size gösteririz o zaman diyerek ayrılmak başka bir şey. Ve bunun sonuçlarıyla yüzleşilmesinden bahsettiği Sayın Suat Pamukçu'nun da bu. Yani bu seçim Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi iki turlu bir seçim değil. En yüksek oyu alan belediye başkanı seçilecek. Evet. Ve o şehirde de en yüksek oyu alacak aday kimse seçmen kendi dünya görüşüne veyahut da kendi projelerine, kendi geleceğiyle ilgili tasavvurlarına uygun olan aday kimse ona yönelecek. Burada Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'nın İstanbul'daki mesela Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyla oy oranını yarıştırabileceği bir durum söz konusu değil. Geçtiğimiz seçimlere bakarak söylüyoruz. Onun için seçmen bunları da hesaba katacak ve sonuçlarından elini vicdanına koyup ben rahat ettim, vicdanen rahatım diyebileceği bir tercih yapacak.
E, Sayın